Merhaba teleskopçular. Bugünkü konumuz Almanya'da ev bulma. Almanya'da özellikle büyük şehirlerde ev bulmak oldukça zor. Her ev sahibi belli bir güne birçok kişiye randevu veriyor ve herkes o günde evi görüyor. Dolayısıyla o evi kiralamadığı bir rekabet oluyor. Kiralar da yüksek. Dolayısıyla yabancılar için ev kiralamak bir kabusa dönüşebiliyor. Biz de bu konunun uzmanı olmamakla beraber sizlere tecrübelerimizi aktaracağız. Şimdi sizlere iki tane farklı internet sitesi göstereceğim. Burada özellikle aile olarak gelenler için ev bulabilecekleri. Daha sonrasında da öğrenci olarak geldiğinizde ev bulabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Öncelikle burada çeşitli ev bulma siteleri var. Birisi Immowelt, diğeri Immobilien 24. Bir de öğrenci olarak giriyorsanız paylaşımlı evler için de ayrı siteler oluyor. Mesela birisi Immowelt. Buradan ne arıyorsunuz? Kiralık bir ev mi? Yani Wohnung apartman dairesi olarak çevrilebilir Türkçe'ye. House'lar bildiğimiz tek evler. Eğer alım yapacaksanız da Kaufen bölümünden yine ev, house olarak ve Wohnung olarak aratabilirsiniz. Burada biz Mieten olarak bir Wohnung aratalım. Nerede? Frankfurt'ta aratalım. Böyle aratabilirsiniz. Bu gayet güzel bir site. Diğeri ImmoScout 24. Buradan da mesela Mieten bu sefer House arayalım. Gene Frankfurt'ta istiyorsanız. Mesela şurada yeni bir ev varmış. Yeni yapılmış. Bakın arkadaşlar. Ne kadarmış bu? 2600 euroymuş. 4 odaymış. 167 metrekare Frankfurt'ta. Ama 2600 euro. Çok pahalı. Mesela burada Nebenkosten diyor. Bu ekstra bir aylık gider yani. Aidat gibi. Ama neler içinde var ona bakmak lazım. Kaltmiete soğuk kiralıyor. Yani kılçıksız ödeyeceğiniz. Artı ona bir de 300 euro daha ödüyorsunuz. O da sıcak kiranız oluyor. Yani toplamdaki ödeyeceğiniz kira 2900 euro oluyor. Bayağı enerji seviyesi had safhada. 2019 yılında yapılmış bir ev. Bir de sizler için rehber niteliğinde olacak bir site daha önermek istiyorum. Adı HoodMaps. Bunu Türkiye'de de kullanabilirsiniz aslında. Çoğu yerde erişim var. Mesela taşınacağınız yerde nasıl insanlar oturuyor? Onları görebiliyorsunuz. İşte mesela Frankfurt'ta genelde yerleşim nasıl? Yani ana bölgede daha çok turistler varmış. Sanırım oteller falan da olduğu için öyle. Sonra daha sonrasında zengin insanların oturduğu yerler. Şuradan rich'leri görebilirsiniz. Ve hipsterlerin oturdukları bölgeler, işte öğrencilerin oturduğu bölgeler. Bakın burada büyük ihtimal üniversite var sanırım. Evet, kampüs.
Ve çevresi falan gibi bakabiliyorsunuz. Mesela Almanya'da genelde insanlar şehir merkezinde çalışıyor olsa bile şehir dışında oturuyorlar. Oralarda daha uygun evler oluyor ve daha büyük evler bulabiliyorlar. Ama yeni göç edecekler için tabii öncelikle şehri bilmek, hem belki dil okuluna yakın olmak gibi avantajları olabilir şehir merkezinde oturmanın. Daha sonra buraya iyice tanıdığınızda şehir dışına da taşınabilirsiniz. Mesela İstanbul'a bakalım burada. Gördüğünüz gibi burada <laughs> bayağı yorum var. Mesela bu bölge çok Müslüman olarak nitelendirilmiş. Scampers'lar varmış. Çok oryantal demişler birileri. Best Park in İstanbul demişler. Gördüğünüz gibi Boğaz'da insanlar trafiğe sövüyorlarmış. Çok güzel caddeler var demişler burada. Tabii İstanbul için ne kadar doğru bu bilemem ama doğru sanırım.
Bakın burada renk var.
Ama siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar lütfen yorumlara belirtin. <laughs> Burası cehennem gibi demişler. Ve gördüğünüz gibi Türkiye'de daha çok yorum var yani İstanbul'da. Tabii İstanbul metropol şehir. Boring Family Places denmiş. Bu da böyle. Arkadaşlar burada depozito bir önemli konu. Soğuk kira üzerinden 3 aylık olarak tahsil ediliyor. Gördüğünüz gibi mesela soğuk kirası 2100 euroymuş bu dairenin ve depozitosu 6300 euro. Böyle bir daire. Bayağı da büyük. Mesela biz depozitomuzu şu an alamadık bir önceki evimizden. Bir önceki evimiz bir şirkete aitti. Burada şirketler var evlerini kiralayan. Bakalım inşallah bu ay depozitomuzu yatıracaklarını söylediler ama geçen ay neden yatırmadınız diye sorduğumda bizde sizin hesap bilgileriniz yok dediler. Gayet komik bir dille. Yani o zaman niye istemiyorsunuz falan dedik. Hiç özür de dilemediler. Bakalım inşallah bu ay yatıracaklar depozitomuzu. Biraz da kurallardan bahsedelim isterseniz. Bir önceki evde ve bu evde de bize ev sahibimiz olan şirketler bize bir büyük klasör verdiler. Bu apartman içinde uymamız gereken kurallardı. İşte çöplerinizi şuraya atacaksınız. Bu saatler arasında ses yapmamanız lazım. İşte mesela pazar günleri herkesin dinlenme saati olduğundan dolayı çamaşır makinesi bile açamıyorsunuz. Bu tarz kurallar vardı. Mesela ilginç bir kural şuydu bir önceki evimizde. Eğer bizden başka evde 2 haftadan fazla misafir kalacaksa bunu onlara bildirmemiz gerekiyordu. Ona göre apartmanda olan su giderini hesaplayıp bizlere yeniden faturalandıracaklardı. Evet arkadaşlar, umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. İnsanlar genelde kısaltmalarla evlerini ilana koyuyorlar ve anlamını bilmiyorsanız sizin için zor olabiliyor.